Bitkiler dünyasında özel beslenme durumu olan bazı bitkiler vardır. Bunlardan biri de Venüs sinek kapan bitkisidir. Bu bitki çoğunlukla kendi hayatı için gerekli azotu topraktan alır. Ancak bazı topraklar azot yönünden fakirdir. Bu nedenle bu topraklarda yaşayan bazı bitkiler azot ihtiyacını yakaladıkları böceklerden karşılar. Bu bitkilerde böcek yakalamak için yapılarında değişiklikler oluşmuştur. Özellikle yapraklar üzerine konan böceğin yakalanmasını sağlayan yapılara dönüşmüştür. Bu bitkiler azot ihtiyacını bu şekilde karşılar. Diğer gereksinimlerini ise fotosentezle karşılar. Venüs sinek kapanı veya böcek kapan bitkisi ABD'nin güneydoğusundaki sulak alanlarda yetişen böcek ve örümcekgiller ile beslenen bir bitki. Çok yıllık bir bitki olan sinek kapan etçil bir bitkidir. Dikenli yapraklarını kapatarak yaprağın üzerinde bulunan avını sıkıştırır. Özel sindirici sıvı salgılayarak avını öldürür ve 5 ila 20 gün arasında sindirir. Araştırmalar sonucunda böcek kapan bitkisinde elektrik içeren bir mekanizmanın olduğu iddia edilmiştir. Bitki yapraklarının iki ucunda yer alan üçgen şeklindeki üçer tüyün fiziksel uyarımları elektriksel uyarılara dönüştürebilme özelliği olduğunu ve avın yaprak üzerindeki hareketi ile bitkinin elektrik mekanizmasını kullanarak avını yakalayabildiği saptanmıştır. Sinek kapan bitkisi peat moss adı verilen Baltık torfunda yaşar. Bu torf minerallerden arınmıştır. Bitki köküyle alamadığı besini alabilmek için evrimleşmiş ve kapan ile avlarını yakalamaya adapte olmuştur. Bitki gereken tüm ihtiyaçlarını kapanları sayesinde almaktadır. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın dostlarım. Bir sonraki bakış açısında görüşmek üzere.